Hoş geldin Ayşegül.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben tatildeyim. Ee, daha sonra arkadaşlarım bana sürpriz bir doğum günü yapıyorlar. Normal bir otelde tatildeyiz.
Hı.
Sonra yani o an doğum günü olduğunu orada öğreniyorum.
Gel bakalım. Ayşegül'e tatildeyken sürpriz bir doğum günü yapıyorlar. Didem.
Şimdi ben öncelikle bir şey sormak istiyorum. Sen şimdi bu tek parça elbiseyi giyip çıkarak tarz mı olmuş oluyorsun? Hani hiç kimseyi beğenmiyorsun ya, hiç kimsenin rakibin değil ya.
Ee, tek parça elbise giymek vardır, tek parça elbise giymek vardır. En azından sana baktığım zaman senden daha klas olduğumu düşünüyorum.
Bu elbisenin özelliği ne peki? Ben çıkınca konuşursun.
Ve genel anlamda da geçmiş tarzlarına baktığım zaman da en azından kendimce bir şeyler bildiğimi düşünüyorum. Hani tek parça giymek vardır ama buna ne aksesuar taktığın da bana göre önemli.
Ne biliyorsun? Tamam da sen bu elbiseye şu an ne kattın? Bana onu söyler misin?
Ee, senin göremediğin birçok birçok şey katmışım demek ki ki görmüyorsun.
Ama göster.
Bana yetebilen şeyleri kattım demek ki.
Göster ki göreyim. Bence hiçbir şey katmamışsın. Onun dışında hani millete diyorsun ya sürekli e, paçaların işte e, yeri tam olarak öpmüyor, işte ayakkabıların gözüküyor diye. Aynı şey e, sende de geçerli. Onun dışında ben sende bir tarz göremiyorum açıkçası. Sen kimseyi beğenmiyorsun ama ben de seni beğenmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Didem? Senin buraya gelmen, ya kapıdan girmen beni hiç heyecanlandırmadı. Keşke senin yerine başka biri gelseydi. Niye?
Sen kendini nerede görüyorsun? Onu da çok merak ediyorum yani.
Ay lütfen benimle bir de böyle benim hareketlerim gibi gergin gergin tanı- tartışma. Karşımda bir Ayşegül minikliği görüyorum.
Ya sen kimsin ben seni taklit edeyim Allah aşkına?
Ayşegül minikliği görüyorum. Yapma diyorum ya sana, sen şu kapıdan girdin ama ben heyecanlanmadım.
Canım sen istesen de ben olamazsın.
A-
Benim kimseyi taklit etme gibi bir şeyim de yok.
Ezgi.
Beyaz elbise çok yakışmış. Çok güzel duruyor. Saçların falan böyle doğal, güzel. Ee, yalnız hani o şeyi biliyorum. Onunla ilgili konuşmuyorum. Yani çanta daha farklı bir çanta olabilir. Ta hani böyle renk katabil renk daha mesela kulağındakinin rengini getirebilirsin.
Ama yaz ya hani bu çok e, dümdüz bir şey.
Oranj bir şey getirebilirsin. Hani tatil yerindesin. Bu beyaza daha fazla renk katabilirdin diye düşünüyorum. Ee, ama güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ben ayakkabılarını da görmek istiyorum.
Biz de görelim, evet.
Göstereyim.
Ben mesela böyle elbiselerin altında öyle topuğu hiç sevmem.
Ne giyiyorsun sen böyle elbiselerin altına?
Tamam, tahta olması güzel ama böyle sandalet tarzı, belki biraz kendinden platformlu olan bir şey.
Bu çok rahat ve zaten e, kalın topuk bir ayakkabı.
Ya rahat olabilir ama senin tabirinde hakkın yok.
E, ben böyle bir elbisenin altında bunların giyilebileceği, ama eğer çok ince bir platform giyseydim evet hakkı yoktu ama ben böyle bir elbisenin altında bunun giyilebileceğini düşünüyorum.
Ben sevmedim ayakkabılarını.
Ayşenur.
Bir şeyi çok merak ediyorum. Üstünde dışarıdaki insanların herkesin giyemeyeceği, wow bu kız tarz yaratmış diyebileceği ne var?
Yani Ayşenur, ben de şu an bu soruyu sana soruyorum.
Yani yazlık
E, Jokey kulübüne gittiğimde ben de senin gibi bir sürü insan görüyorum. Karşımda bir jokey kulübünde jokey tarzında bir insanın da bana bunu söylemesi ne kadar acayip.
ne kattın? Hayır hayır beni dinlemiyorsun.
Yani şunu şuradan çıkarttığımda elbisenin zaten bir özelliği var.
Sen sonuç odaklı konuşmuyorsun. Hayır, üstündeki düz elbiseyi ben
Hayır, bunu çıkarttığımda elbisenin burada zaten bir özelliği var. Ve zaten yerine göre klas, yerine göre tarz da olabiliyorum ben. Bunun ayrımını yapıyorum ama buraya her gün e, çok böyle e, şu an Çiğdem'in olduğu bir tarzda gelemezsin.
senin nokta koydun mu?
Sen de öyle gelmiyorsun.
Nokta koydun mu?
Koymadığıma göre hiçbir şekilde tek düze giyinmiyorum.
Tek düze giyiniyorsun. Yani dışarıda sakin ol, cevabımı dinle, sonra konuş.
Şu an için yorum yapamazsın bana.
Gittiğimiz bütün, hepimizin tatile gittiği yerde klasik beyaz elbise ve üstündekinin bin, bin bir türlüsünü gördüm ve herkesin kulağında da ya püsküllü ya bilmem neli küpe vardı. Peki burada Ayşegül Melisa Doğan'ın tarzı ne?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya da tarzını gösterebileceğin ne var?
Senin hiç moda dergisi karıştırmadığın şuradan belli. Bu sene dantel beyazlar moda ve bu herkesin gidip alabileceği bir yerde satılan bir elbise değil.
Karıştırmıyorum canım çünkü benim moda dergisi karıştırmaya ihtiyacım yok.
Ve elbisenin belli özellikleri var ama maalesef <clears throat> kapatmak zorunda kalıyorum.
Üstündeki herkeste var.
Herkes giyebilsin o zaman. O zaman burada herkes yarışamıyorsa zaten ben farklıyımdır, anladın mı?
Üstündekini herkes senin gibi kombinliyor. Sen bu podyuma bir de bu haftada yani geliyorsun dördüncü haftada tek düze bir elbise. Bari üstüne kendi tarzında olabilecek bir şey katsaydın da bunu senin tarzın mı?
Bu, bu şu an e, taktığım her şey benim tarzım.
Ya sokakta bir sürü gidiyorum ben tatile gittiğim her yerde senden var o zaman.
Evet. Ya Ayşenur, en azından ben tatile gittiğimde şurama neon bir kolye takıp sarılarımı açıp gezmiyorum.
Her yerde Ayşegül Melisa Doğan tarzı var.
Kusura bakma, seninle benim tarzım arasında inanılmaz fark var. Sen bu podyuma beri, sen bir şey söyleyeyim mi?
Senin bulduğun tarzların birçoğu bile senin tarzından iyi şu an.
Bence aramızdaki, bak aramızdaki en şanslı insansın.
Aynı anda konuşmayın.
Çünkü buraya fotoğrafları koysak senin o neon kolyelerinden bir tane görmüyoruz burada. Demek ki bu yarışma bana, benden sana daha çok bir şeyler katmış ki sen o halde gelmiyorsun. Ben dışarıda böyle gezen insan görmedim.
Benim söylemeye çalıştığım şey her yerde Ayşegül Melisa Doğan zaten yeterince var.
E her yerde varsa o zaman söyleseydik keşke beni farklı olduğum için buraya almasalardı.
Yani üstündeki kıyafetten her yerde var. Çok sıradan herkesin kulağına takabileceği püsküllü küpeler, boncuklu küpeler.
Ha püskül tabii tabii herkesin takabileceği özelliktedir, emin ol.
Çünkü yazlık direkt üstüne giydin, ben tatile gidiyorum. Çok basit. Ve senin tarz katabileceğin bir şeylere ihtiyacın var. Çünkü artık bir tarzının olmadığını kesinlikle düşünmeye başladım.
Ben de seni düşünmüyorum. Burada ne işin olduğunu düşünüyorum.
Yok çünkü. Çünkü Ayşegül deyince aklıma abiyeler işte bilmem neler, klasik bilmem neler bilmem.
O pembelerle burada ne işin olduğunu düşünüyorum. Yüksek bel pantolon. En azından bak aklına gelebilecek bir tarzım var.
Başka bir şey gelmiyor. Ha
Ayşegül bir müsaade
Ay
tek aklıma
et.
boş konuş. Cevap vermeyeceğim Öykü Hanım.
gelen şey o tulumunun üzerine taktığın kolyeydi.
Sıkılıyorum yani.
Ama o da bir tane bir yerden görüp yaptığın bir şey senin başarın olmadığı için.
Ya sen onu bile yapamıyorsun.
Burada
Peki
Keşke ben
sadece senin
hazır konusu açılmışken görelim.
onu yapmış olsam. Evet görelim ya, ben de dün gördüm.
Ayşegül'ün böyle bir şey akıl edemeyeceği zaten belliydi.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin ne alakası var benim şey kolyemle?
Tarzın yok çünkü tarzın.
Büyük küpe takıp buraya gelen bir insansın.
En azından büyük bir vizyonum var.
Hiçbir şey dikip biçip katkı sağlamıyorsun. Bu yüzden seninle burada aynı podyumda olmak pek hoşuma gitmiyor.
E çık git Ayşenur.
Çünkü komik geliyor bana, anlıyor musun?
E çık git Ayşenur. Emel'le olmak hoşuna gidiyorsa çık git yani.
Hayır, burada bizi eleştiremezsin.
Emel nereden dahil oldu konuya?
Yani Ayşenur mesela Emel'e hiçbir kötü bir yorum yapmıyor. Tarzı çok iyi olmasa da kalkıp neden Emel'e biraz önce demedin ki Emel ben bu kadar uğraşırken ya da diğer arkadaşlarım sen neden şort giyiyorsun demedin? Çünkü cevap alabileceğin insanın Ayşenur olduğunu biliyor.
Ben
Bak sus, bir şey söylüyorum. Ayşegül olduğunu bildiğin için sadece konuşmak için konuşuyorsun. Ben bu sezonda çok konuşacağım, çok konuşacağım diye ortalıklarda geziyorsun. Benim gezdiğim o kadar yerler var ki, bildiğim o kadar yerler var ki emin ol benim moda bilgim senin o gittiğin tek on iki doksan beşlik aldığın body moda bilgini döver yani.
Tamam, nokta Ayşegül. Emel bir şey söylemek ister misin?
Yani Ayşegül'e ne söylesem yine o kendi bildiğini okuyacak, konuşacak.
Yo hayır, ben sadece çok açık ve net
Evet öyle, aynen öyle
Ayşegül bir durur musun?
söylüyorum.
Aa.
Ayşegül. Yani <clears throat> gerçekten hani bana diyorsun da e, ben bir de diyorsun ki e, neden, ne dedin az önce? Bu dedin üzerimdeki elbiseyi dedin, herkes alıp giyinemez dedin. Değil mi? Ne, onu ne anlamda söylemek istedin onu anlayamadım ben.
Çünkü elbisenin belli bir özelliği var ve bu yani şu an
Ne gibi? Evet, ne, neresinde var bir özel? Ben özelliğini çözemiyorum.
e, göremi-, Al, keşke ben de göstermek istesem de gösterebilsem.
Göremiyorum bir özelliğini.
Çok komiksin Emel. Biraz önce Özden üstüne gitse ağlayacaktın. Sıra senden geçti ya nasıl olsa. Mimiklerin de konuşur. Sen yerine göre çok güzel oynayabiliyorsun Emel ama ben sana inanmıyorum. Zaten bazı hareketlerinden de anlaşılıyor bu. Yok kameralara sürekli işte yapımcılara mesaj göndermek falan.
Evet gönderirim.
Ay, herkes demek ki belli ediyor amacını ya.
Gönderirim.
Bir kere de şuraya moda konuştur geldi biz de şaşıralım o zaman.
Ay sen çok konuşturuyorsun, görüyorum.
Ben konuşturuyorum, emin ol konuşturuyorum.
Seni de görüyorum.
Senin ikinci sezonundan da çok konuşturuyorum, merak etme sen.
Evet gözüküyor.
Peki. Ezgi, son yorum Ez- e, Nihal'e vereceğim.
Ben
Bu konuyla ilgili de toparlarsan kısaca sevinirim. Ezgi.
ben e, elbisenin kumaşını çok beğendim. Sadece modelinden çok emin değilim. E, özelliği sadece dekolte oluşu bana göre de. Ama şöyle bir şey var. E, tek parça elbise hepimiz giyiyoruz buradaki, giymeye de devam edeceğiz. Bunu söyleyen, bunu e, sanki kötü bir şeymiş ola- olarak yansıtan insanlar da giyiyorlar. O yüzden benim için hiç problem yok. E, bence sadece aksesuarlarında problem var. Daha farklı, daha gösterişli mi desem?
Ben de e, çok fazla hani bir yerden bir şey vermeyi seviyorum. Eğer bu küpe, küpeyi taktıysam turuncu bileklikler ya da turuncu çantalar, onu destekleyen bir şey takmam zaten kendi yaşantımda da.
Yok, o anlamda değil. O anlamda değil yani. Hani küpenle e, yüzüğün çok alakasız duruyor mesela. Buradaki in- onlar da birazcık alakasız duruyor.
Bilekliklerimin rengi zaten bir şeyler katmak böyle oluyor sanırım renklerle.
İşte alakasız buldum ben Ayşegül.
Ben alakalı bulduğum için.
Ezgi beğenmemiş.
Yani ben seni burada destekliyorum ama bana bu şekilde tepki vermene gerek yok.
Yo, desteklemenle alakalı bir şey söylemiyorum ki ben yani. Hani onunla ne demek ben seni destekliyorum, kötü bir şey söylüyorsun. Ben de diyorum ki ben de alakalı bulduğum için kullandım.
Tamam, bana göre alakasız diyorum işte.
Tamam.
Sana göre.
Ayşegül geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ayşegül Doğan, ayakkabı yüz seksen lira, elbise dört yüz lira, çanta kırk dokuz lira, bileklik otuz dokuz lira, küpe iki yüz lira.
Ben sizin tartışmayı hiç anlamadım. Neden tartışıyorsunuz ki?
Yani İvan Hanım, bunu tek başıma yapmıyorum. Ee, arkadaşlar bana bir şey söylediğinde tabii ki cevap veriyorum.
Canım örnek... Tamam. Birisine örnek olabilirsiniz. Bir yere görebilirsiniz. Zaten dünyadaki moda takip ediyoruz hepimiz yani. Ta, kolye mi taktın, neyim, neyim mi taktın, çanta mı aldım, şapka mı taktın? Zaten buna, bunlar hepsi moda içindedir yani. Ne olacak? Olabilir. Biniyorsun, bir şey yaptır, ya, yapabilirsin. Zaten doğumda tarz e, olmuyorsun. Tarz zamanda oluyorsun. Modeyle beraber tarz e, büyütüyorsun ve daha şey oluyorsun. Özgüven oluyorsun. Bir tarz yaratıyorsun. Hepimiz görüyoruz, gö- bakıyoruz, yapıyoruz. Tabii ki böyle büyük dekolteler büyük bir aksesuar ve parça yakışıyor. Bunu hep hepiniz yapıyorsunuz burada zaten. Burada ilk defa bir şey göremiyoruz. Yeni bir şey, e, sıcak su çıkartmadınız yani dünyada. Anladın mı ne demek istiyorum? Yeni bir şey yapmadın.
Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum ama ben biraz fevri olduğum için bu tartışmaya giriyor. Ama yani biri bana bir şey söylemediği sürece de kalkıp ben de kimseye sataşmıyorum.
Tartışma gerek yok ya. Hiç, hiç bence de iyi ki örnek alıyorsunuz, iyi ki şeyler kombin yapıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Tabii ki bizden örnek alıyorsunuz, başka insanlar örnek alıyorsunuz. Bu çok normal ve doğal bir şey. Bunu hiç tartışma gerek yok yani. Bu kadar uzattınız. Kaç tane <laughs> kum saatimiz <laughs> on kere çevirdik yani. Sizin tartışmaya. Elbise güzel. Yaz elbise. Evet. Çiçekler takmıştın çünkü biraz açık olduğunu böyle bir şeyin kapattın. Onu da zaten yorum yapmayacağım çünkü küpe var, orada çiçek var, fazla geldi. Ama küpe olmaması gerekiyor eğer ona çiçek olacaksa. Evet, hasır bir çanta da çok güzel olabilir. O çanta çok tarz olarak abiye kaldı.
Zaten şey gibi çuval ipliğinden.
Abiye kaçtı yani, çok şey oldu. Ee, şey olarak e, kutu.
Kutu görünümünde olduğu için.
Da böyle e, kare, biraz büyük, hasırdan güzel bir çanta elinde alabilirdin.
Büyük.
Ayakkabı zaten göremiyorum. Biraz boyunu yükselmek istedim.
Göstereyim mi?
Beyaz e, şeyi. Yani çok beğenmedim ama boyunu yükselmek istedin herhalde. E, kötü görünmüyorsun. Bence de güzel görünüyorsun. Ama tabii ki eksikler var. Ben sana altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, ben de arkadaşların söyledi, bu tip elbiseleri yazlık yerde sandaletlerle severim. Ama boyum kısaysa boyumu nasıl altı görünmüyor diye boyumu uzatmak için de giyerim. Ama giyerim ama yürümeye çalışırım.
Yürüyemedin. Bu kıyafetle yürüyemedin. Böyle bir çekiştin, etsin. Ben bir yerde otururken sen böyle gelirsen, aa nasıl bir şey bu? Hiç giymeseydi bu ayakkabıları derdim. Bir de ben olsam o küpeleri hiç takmazdım. Çantana bir şey demeyeceğim. O küpeler hiç olmasaydı bana göre çok daha iyi olurdun. Kötü müsün? Değilsin. Zarifsin. Kıyafetin güzel ama taşıyamadım bana göre. Altı.
Teşekkür ederim.
Ayşegül,
Efendim.
çok agresifsin bugün. Küpelerin hiç olmamış. O kadar yalnız kalmış ki o çantan e, çuval kumaşı olabilir ama o sarı detayı var. Ee, olmadı. Bilezikler zayıf kalmış. Saçların elbisenin o güzel dekoltesini kapatmış. Çünkü sırtı çok güzel yüzücü. Ee, yani bu elbiseyi, elbise başlı başına çok böyle basic, delik işi, koton. Ee, çok da moda bu kumaşlar kaç yıldır. Ama sen bunu öyle bir hale getirebilirdin ki başka bir şey olurdu bu elbise. Çiçeğinle ilgisi yok, onu biliyoruz şeyini. Hani kombinlemen e, yanlış olmuş, daha iyi olabilirdi diyorum. Ben sizlere yakıştıramıyorum bu uslubu. Hiçbirinize yakıştırmıyorum.
Teşekkür ederim.
Altı.
Bu sezonda da ilk kez şu meşhur kelimemi kullanayım. Gerçekten. Elbisenin pek bir numarası yok.
Bir numarası yok.
Orijinal haliyle bile. Sen stylinginde bir numara var mı? O da yok. Ayakkabılarını göreyim. Gözünü devirmeden.
<laughs>
Ee, bu kum saatini kim bana hediye etti? Buradan birisi.
Bursa.
Ha, nerede? Teşekkür ediyorum. Ömrüm buradan akıp gidiyor çünkü onu gözünüzün önüne koyayım. Ee, sizi kavganızı, gürültünüzü dinlemekten.
Kuşu uçurayım bari. Ya da öldüreyim, bana kuş getirmiş.
Altı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Araba.
Yani tabii ki bugün pek iyi başlamadım ve benim için de bir şey ifade etmeyecek bu saatten sonra.
Ağlayacağım mı Ayşegül? Ayşegül araba. Bak daha ilk gün. Bir hafta var. Dur bakalım. Evet, hırslı olduğunu biliyoruz ama kendini bu kadar üzmeni gerektirecek bir durum yok. Erken üzülüyorsun. Şu gözyaşlarını anladık, arabayı ne kadar istediğini. Peki.